Balzac'ın Sönmüş Hayaller isimli romanı. Balzac malum 1799-1850 yılları arasında yaşamış Fransız bir edebiyatçı, dünyanın en önemli yazarlarından bir tanesi. Bu romanı da 3 ayrı kitap, 3 ayrı bölüm halinde 8 yılda yazmış. Bir taşralı gencin, bir şairin meşhur olmak için, kitaplarını bastırabilmek için, tanınmış bir yazar olabilmek için Paris'e gidişini, orada yaşadıklarını, mücadelesini, hayal kırıklıklarını, karşısına çıkan engelleri ve onu şaşırtan durumları, hiç ummadığı olayları orada deneyimlemesini anlatıyor. Gazeteciliğin iç yüzü, bir insanın meşhur olmak için yaptıkları, cemiyet hayatına kabul edilmek için yapılanlar, siyaset, gazeteci ilişkileri, insanların zengin olabilmek için, sınıf atlamak için yaptıkları, kimi alavere dalavere işleri, bugün bile yaşadığımız hani gazetecilik mesleği, işte edebiyatçı olmak, kitap yayınlamakla ilgili, meşhur olmakla ilgili bugün de yaşadığımız sorunları, gerçekleri gösteren bir kitap. Yani o gün yaşananları 1800'lerin başında, ilk yarısında yaşananları bugün neredeyse 200 yıl sonra da aynen yaşandığını görebiliyorsunuz. Güzel bir kitap. 738 sayfalık bir kitap. Akıcı. Çok da sıkmıyor yani, okuyabilirsiniz. Bundan sonrası videonun kendime kitaptan aldığım notlar. Louis, şairinin kalbini ve zihnini taşra hayatının vurduğu cenderelerden öyle iyi ayırmıştı ki, Lucien bir reddin utancını yaşamadan bu büyük hedefe ulaşıp ulaşamayacağını görmek için Madame de Bargeton'u denemek istedi. Haber verilen akşam daveti bunu denemeye girişmek için bir fırsattı. Hırsı aşkıyla karışıyordu. Seviyor ve yükselmek istiyordu. Tatmin edecekleri bir kalpleri ve savaşacakları yoksullukları olan gençlerde bu iki arzu da doğaldır. Günümüzde bütün çocuklarını bugün aynı şölene davet eden toplum, hayatlarının baharında hırslarını uyandırıyor. Gençliği zarafetlerinden yoksun bırakıyor ve onları içten pazarlıklı hale getirip duygularını yozlaştırıyor. Şiir durumun farklı olmasını ister ama gerçekler inanmak istediğimiz hayalleri hep boşa çıkarmıştır. Öyle ki genç adam 19. yüzyılda olduğundan farklı göstermeye imkan yoktur. Lucien de bu hesabın iyi bir duyguya, David'e olan dostluğuna yararlı olacağını sanmıştı.
Şan şöhret kolay kazanılmaz dedi Madame de Bargeton, onun elini tutup sıkarak. Acı çekin, acı çekin. Büyük biri olacaksınız. Acılarınız ölümsüzlüğünüzün bedelidir. Bir kavganın güçlüklerine katlanmayı ne kadar çok isterdim. Tanrı sizi durağan ve kaygısız bir hayattan, kartal kanatların yer bulamayacağı bir hayattan korusun. Acılarınızı kıskanıyorum. Çünkü hiç olmazsa yaşıyorsunuz. Gücünüzü kullanacak, başarıyı umacaksınız. Kavganız onurlu olacak. Büyük yeteneklerin hakim olduğu krallara layık yere ulaştığınızda zekaları manevi bir azotun basıncıyla sıfıra inen, yaşamanın ne demek olduğunu bildikleri halde yaşamadan ölüp giden keskin bakışlarına karşın hiçbir şey göremeyen, hassas bir koku alma duyusuna sahip olup da sadece çürümüş çiçekleri koklayabilmiş kaderin nasipsiz bıraktığı o zavallıları hatırlayın. O zaman ormanın kuytusunda sarmaşıklarla, obur, arsız bitkilerle üstü kapanmış, güneşin hiç okşamadığı, çiçek bile açmadan kuruyup gitmiş ağacın şarkısını söyleyin. Dehşetli ve hüzünlü bir şiir, tastamam fantastik bir şiir konusu olmaz mı bu? Asya'nın gökleri altında doğmuş ama Batı'nın soğuk ülkelerinden birine götürülmüş, orada sevgili güneşine hasret, anlaşılmayan acılar içinde, soğuktan ve aşktan kıvranarak can veren genç bir kızın ya da bir çöl kızının betimlenişi ne yüce bir eser olur. Birçok hayatın örneğini verecek bir eser olurdu bu. Sütununa 10 satır eklemek zorunda kalabilirim diye cevap verdi Lousteau soğuk bir tavırla. Kısaca dostum, edebiyatta başarının sırrı çalışmak değildir. Başkasının emeğini sömürmektir. Gazete sahipleri birer müteahhit, bizler de işçiyiz. Bu nedenle bir kişi ne kadar adiyse amacına o kadar çabuk ulaşır. Canlı canlı kurbağaları yutabilir, her şeyi kabullenebilir. Edebiyat sultanlarının aşağılık adi hırslarını pohpohlayabilir. Tıpkı merkez sağ bir gazetede siyaset yapan ve bizim küçük gazetemizde çalışan Limoges'dan yeni gelmiş Hector Merlin gibi bir gün bir yazı işleri müdürünün yere düşen şapkasını koşturup aldığını gördüm. Bu çocuk ihtiraslı rakipleri kavga ederken aradan sıyrılmasını bilir. Bana acıyorsunuz. Sizde eski halimi görüyorum ve eminim siz de bir ya da iki yıl içinde benim şimdiki durumuma düşeceksiniz.
Bu acı önerilerde gizli bir kıskançlığın, kişisel çıkarın etkisi olduğunu düşüneceksiniz. Ama artık cehennemden çıkamayan bir lanetlinin umutsuzluğudur bunları söyleten. Size hiç kimse kalbinden vurulmuş birinin acısıyla pisliklerin üstündeki bir Yakup gibi "Bakın yaralarıma" diyerek haykırdığını bu gerçekleri söylemeye cesaret edemez. Sen bu zehir depolarından birinin sahibisin. Korksan iyi olur. Her ne kadar onlardan geçiniyor olsam da sizin dükkanlarınız benim umurumda değil. Blondet haklı dedi Claude Vignon. Gazete kutsal bir yer olacağına partiler için araç haline geldi. Ticaret aracı oldu ve tıpkı diğer ticaret türleri gibi dini imanı yoktur. Blondet'in dediği gibi her gazete okura onların istediği türden sözler satan bir dükkan oldu. Kamburlar gazetesi olsa kamburların güzelliğini, iyiliğini ve gerekliliğini yazar dururdu sabah akşam. Artık gazete aydınlatmak için değil, kanaatleri pohpohlamak için çıkıyor. Bu yüzden bir süre sonra bütün gazeteleri korkak, ikiyüzlü, kalleş, yalancı ve cani olacak, düşünceleri, sistemleri insanları öldürecek, bu sayede de giderek gelişecekler. Bütün akıllı insanların kârı onlara gelecek. Kötülük yapılacak ama kimse bundan sorumlu olmayacak. Ben Vignon olacağım, sen Louis sen Blondet, sen Fino, biz Aristidesler, Platonlar, Katolar, Plutarkos'un anlattığı adamlar olacağız. Hepimiz masum olacağız. Bütün suçlarımızdan aklanacağız. Napolyon konvansiyon üzerinde yaptığı inceleme sonucu ulaştığı olgunun nedenini söylemişti. Siz bunu ister ahlaki ister ahlak dışı bulun. Ortak işlenen suçlardan kimse sorumlu tutulamaz. Gazete en korkunç şeyler yapabilir ama kişisel olarak hiç kimse kendini bu yüzden lekelenmiş saymaz. Peki ama hükümet baskıcı yasalar çıkaracak dedi Dubreuil. Hazırlıyor bile. Boş versenize dedi Nathan. Silahların en keskini olan Fransız düşüncesine yasa ne yapabilir ki? Düşünceler ancak düşüncelerle yenilebilir dedi Vignon. Dili kinayelere, söz oyunlarına oldukça elverişli olan Fransız dehası ancak terör ve despotizmle bastırılabilir. Yasa ne kadar baskıcı olursa düşünce de o kadar güçlü patlar. Tıpkı sübaplı bir makinedeki buhar gibi.
Örneğin kral iyi bir iş mi yaptı? Gazete ona karşıysa bütün işi yapan bakandır. Gazete bakana kızdıysa o zaman da her iyi işi kral yapmıştır. Gazete aşağılık bir iftira atmışsa birilerinden duymuştur. Şikayet eden kişiden büyük özgürlüğe sığınıp af diler ve işin içinden sıyrılır. Mahkemeye verilse tekzip yazısı talep edilmediğinden yakınır ama bu yazıyı istediğinizde de gülüp geçer. Suçunu şakaymış gibi gösterir. Kurbanı mahkemeyi kazanırsa onunla alay eder. Ceza alırsa, büyük bir para cezasına çarptırılırsa davacıyı özgürlüklerin, memleketin ve aydınlığın düşmanı gibi gösterir. Filanca kişinin krallığın en dürüst insanı olduğunu anlatırken onun bir hırsız olduğunu ima eder. Böyle işte. Kendi suçları önemsizdir. Ona saldıranlarsa canavardır. Ve günü gelir her gün kendisini okuyanları her istediğine inandırır. Sonra hoşuna gitmeyen şeyleri ülkeye zararlı sayar. O ise hep haklıdır. Dine karşı dini, anayasayı krala karşı kullanır. Yargıçlar ona dokunduklarında yargıçları yerin dibine batırır. Halkın duygularına hizmet ettiklerinde ise över. Abone elde etmek için en heyecanlı hikayeler uydurur. Ünlü oyuncu Bobeç gibi gösteriler düzenler. Gazete okurlarının ilgisini çekmek, onları eğlendirmek pahasına babasını bile feda eder. Gerçekten ağlamak için vazoya kendi oğlunun küllerini koyan oyuncu gibi, aşığı için her şeyi feda eden sevgili gibi davranır. Cömertlikten yoksun, ikiyüzlü halk diye sürdürdü Vignon. Athena'nın Aristides'i kovması gibi o da yetenekli kişiyi dışarı atar. Eskiden onurlu kişilerin yönettiği gazetelerin sonradan gerçek dehalarda bulunmayan lastik sabra ve korkaklığa sahip vasat kişilerin ya da kalem alacak parası olan bakkal takımının eline düştüğünü göreceğiz. Böyle şeyleri şimdiden görüyoruz. Ama 10 yıl sonra liseden çıkan her çocuk kendini büyük adam sayacak. Bir gazete sütununa çıkıp kendinden öncekilere tokat atacak. Yerlerine geçmek için ayaklarını kaydıracak. Basının ağzını tıkayan Napolyon iyi etmişti. Kendilerinin iktidara getirdiği bir hükümet olur da onların herhangi bir isteklerini yerine getirmezse, şimdi kralın yönetimine karşı yönelttikleri aynı suçlamalar ve aynı yazılarla muhalefet edeceklerine bahse girerim. Gazetelere taviz verildikçe daha fazlasını isteyecekler. Doymuş gazetecilerin yerine aç ve yoksul gazeteciler geçecek.
Yara hiç kapanmayacak. Giderek daha da artacak. Giderek daha da küstahlaşacak. Kötülük büyüdükçe ona gösterilen hoşgörü de büyüyecek. Ta ki Babil'de olduğu gibi sayıca çoğalmaları yüzünden aralarında kargaşa çıkıncaya kadar. Hepimiz biliyoruz. Gazeteler nankörlükte krallardan, hesapçılıkta ve dalavera çevirmede en pis tefeciden de ileri gelecek. Her sabah 3 kuruşluk fikirleriyle beynimizi kemirecekler. Hepimiz gazetede yazacağız. Tıpkı ölümlerinin orada olduğunu bile bile civa madeninde çalışanlar gibi. İşte bakın, şurada Corelli'nin yanında bir delikanlı. Adı ne? Lucien. Yakışıklı, şair ve daha da iyisi zeki biri. İşte o da gazete denen düşüncenin batakhanelerinden birine girecek, en iyi düşüncelerini orada harcayacak, beynini kurutacak, ruhunu yozlaştıracak, fikir savaşlarında komberiyer, yani paralı askerlerin savaşlarındaki hilelerin, yağmaların, yangınların, taraf değiştirmelerin yerine geçecek, faili belirsiz kalacak alçaklıkları yerine getirecek. Hissedarların yararına dehasını harcadıktan sonra bu zehir tüccarları diğer binlercesi gibi onu da susuzsa açlıktan, açsa susuzluktan ölmeye terk edecek. İyi adam dedi şişman Marton. Bir Türk kadar güçlü, bir koyun kadar da uysaldır. İşte bir kadını mutlu edecek biri. Biriktirdiğimiz paraları böyle kullanma fikri de ondan çıktı. Zavallı adam. Konuşması kötü ama düşünmesi iyi. Ben ne dediğini anlıyorum gene de. Bize masraf çıkarmamak için başkalarının yanında çalışmayı bile düşünüyor. Balzac'ın Sönmüş Hayaller kitabı kalın ama akıcı ve günümüze de ışık tutan, günümüz insan ilişkilerinin, karakterlerinin ve bozulmuş sistemin, çıkar ilişkilerinin de güzel bir yansıması, güzel bir kitap. Elbette kitabı Balzac'tan çıkmış, müthiş bir roman.